Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, evet, size elime alıyorum. Herkes bana istek atıyor çünkü. Şimdi arkadaşlar buradan tek seçiyorum. Biz asla çift oynamayız. Biz tek oynarız. Şimdiki. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar ben burada bul alacağım. Bu burada iyi gider. Arkadaşlar. Bu hesapta kötü oynarsam yan hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Onu da iyi oynarım kesinlikle. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın bu maçı kazanacağız. Şimdi giriyorsunuz, tamam mı? Şuradan orada bir sütü gördüğüm için ben alacağım. Bakalım. Arkadaşlar şunu basalım. Herkes yanıma gelebilir şu anda. Çok tehlikeliyim. Şurada birisi var kesin. O yüzden fazla yaklaşmayacağım. Shelly varsa ultili bittik bu arada. Yani sıkıntı değil. Sen bir gel böyle. Tamam. Tamam arkadaşlar, yedi yük yaptık şimdi. Allah, niye ultimi kullandım bilmiyorum ya. Bekle bekle sen bekle. Dur. Seni alacağım oğlum, alacağım alacağım. Hop. Gel lan buraya. Bana artistlik yapıyor. Şimdi arkadaşlar bizim birinci olmamız çok güzel. Yani şu anda yüksek. Bakalım ortaya girelim. Şimdi ama Stu beni yener ki ya. Yener mi? <laughs> Arkadaşlar botlarla oynuyorum yemin ederim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi arkadaşlar bir de çifte girelim mi? Ya da yok ya. Burada daha fazla kupa alırız. Ben yine burada hadi de Shelly'yi alayım hadi. Hadi Shelly'yi oynayalım birazcık. Arkadaşlar sabah sekiz, lütfen bu videoya like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Sesim birazcık değişik olabilir. Özür dilerim. Sesim değişik oluyor sabahleyin, anlamıyorum ben de. Şu anda on kişi var. Kaybedersek çok kötü olacak. Hadi hadi öldürün siz birbirinizi hadi. Orada bir tane şey gördüm. Şimdi bir kere daha sıkarsa yerimizi görebilir. Bak.
Bak şimdi onlar savaşacak. Şimdi ben böyle vuracağım. O onu öldürmeye gidebilir. Şimdi dört yüklüsün. Sen beni alabilirsin o yüzden. Şöyle dört yük. Tamam arkadaşlar, bizim alma imkanımız çok yüksek çünkü bakın şu ulti yerine. Ulti yeri dolmak üzere. O yüzden birinci olacağız. Ha, oradaki yükü almayacağım. Fake atacağım. Hadi şimdi birisi yoksa. Ya Allah'tan birisi yok dedik ya. Hayır ya. Dördüncü olduk arkadaşlar. Ama neyse, güzel oynadık bence. Evet, artı beş kupa güzel. Güzel. Hem de bayağı güzel. Arkadaşlar ben bu hesaba e, şunun şeyini çıkarmıştım ama burada iyi gitmeyebilir. Bir şey deneyeceğim burada. Bir dursanız arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim burada. Zaten kaybedeceğim biliyor musun? Sadece bir şey denemek için. Mesela arkadaşlar şuradan. Hayır, neden neden neden? Arkadaşlar görüntümü görmek istiyorsanız lütfen bu videoya beş like gelsin. Hop. Yürü git lan. Bak öldürsün ha. Gel lan. Döverim. Arkadaşlar ben en iyisi burada çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım biliyor musunuz? Ay şurada yorumlar. Şimdi ben yan hesabıma geçeyim. Ee, sonra da buluşuruz. Tamamdır arkadaşlar, ben yan hesabıma geçtim. Şimdi sesini müzik kapatmak istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi abi tek seç. Burası iyiymiş de bir başka karakter var mı bakalım. Bu hesap da güzel arkadaşlar.
Free energy!
Max çıkardım.
Feel my wrath.
Bunu çıkardım.
Wow, hardcore.
Edgar'ı fullleyeceğim bu arada. Edgar'ı fullleyeceğim.
Kablam, pow, zap, sizzle!
O yüzden bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Lütfen. Sizleri çok seviyorum lütfen.
So awesome.
Bir abone olun ya. Çok zor değil ne olur. Benim en düşük kupalı şeyim neymiş? Az kupa. Tik mi? Ama bunda bile tik ya. Ben, ben Supercell hesabıma kasacağım. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gidiyoruz.
Gotta get that loot.
Allah. Tablet düşüyordu. <laughs> Siz görmüyorsunuz ama. Şimdi arkadaşlar buradan en düşük kupalı karakterimizi seçeceğiz.
Sorry, noob.
Ama burada oynanmayan bir şeyse olmaz. Gale mi? Gale olmaz ya. Pembe bırak mı?
I'll fix you up.
Hayır.
Pam olur ama. Pam nerede?
Let's get scrappy!
Sesimi biraz kısabilir miyim arkadaşlar ya? Fazla ses geliyor. Dört tane ses girişi var. Neyse şimdiki arkadaşlar. Oo, şansımız iki tane geldi. Hop. Sıkınca gelmiyor değil mi? Oo, çok vakit kaybettik, adamlar yani. Sıkacak o, illa ki sıkacak. Sık sık hadi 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 hadi. Hadi bakayım. Oğlum her yer sütlü, gelin lan buraya. Oha ama ya. Byron normalde ben hayatta alamaz arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Benim yan hesabım nasıl var neyse. Hep yan hesaplı ha. Deniz duyar gibiyim neyse. Şimdi arkadaşlar. Biz bu hesap güzel arkadaşlar da neye kasacağımı bilemiyorum.
Off I go.
Hmm. Biz öncekinden ne almıştık? Bu almıştık tamam.
My aim is true.
Hayır arkadaşlar, az önce çok sessiz oldu, özür dilerim. Karakter e, bulmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları öldürün. Gol etme. La oğlum burada gol etme oynanır ya. Allah aşkına ya. Şimdi gol et beni öldürüyormuş bir de. <laughs> Beni öldürene kadar elli tane ekmek yemesi lazım. Bir de yavaş vurdum özellikle ya. O vurma vurma vurma. Yetişir çünkü. Bu beni öldüremez. Evet biliyordum. Bana vuracak. Bana vuracak bana bana. Bana vuracağını biliyorum. Evet. Yerler mi? Tabii şöyle. Edgar mı var orada? Gel lan. Yürü git lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet bakalım. Hadi bakalım. Gel lan buraya.
Bak ya. Oğlum bu hile. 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 Oha ya. üç bin yedi yüz seksen ne? Ben sana sağ sol yaparak gelebilir miyim? Ama sen... Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Aa, onu attın, iyi oldu. <laughs> İşte böyle bulla yenerler herkes. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Arkadaşlar şuraya bir tıklayabilir miyim? Video kapatacağım da. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.